Mor,
Hadi gelsene buraya.
kelebek.
Aa, bir tane biberon çıktı.
Çok tatlı ya. Şuna bak.
Evet, yeni çıkan Twiggy'li Kinder Joy sürpriz yumurta. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün abime bir sürpriz yapıyorum. Rengarenk yumurtaların içerisine bir tane yeni Twiggy'li Kinder Joy sürpriz sakladım. Ama diğerlerine de çok değişik oyuncaklar sakladım. Bakalım çok uğraşarak bulabilecek mi? Abiş, abiş, hadi gelsene buraya. Geldim bebe. Abiş bak sana neler hazırladım. Bunlar da ne bebe böyle? İçlerinde bir tane gerçek sürpriz yumurta var. Bakalım ne kadar zaman sonra bulabileceksin? Merak ediyorum. Peki diğerlerinde neler var? Diğerlerinde de bir sürü sürpriz oyuncaklar ve sürpriz kartlar var. Aa, çok değişik gerçekten. O zaman ben hemen başlayayım. Tamam abiş, hadi başla bakalım. İlk önce renklerini sayalım o zaman, değil mi bebe?
Sarı, pembe, mor, turuncu, sarı, mor, beyaz,
Evet, peki şu ne renk?
pembe, sarı, yeşil.
Evet, aynen öyle. Bakalım hangisinde yeni Twiggy'li Kinder Joy var? Çok merak ediyorum gerçekten. Peki ilk önce hangi sürpriz kutuyu açsak acaba?
Sarı.
Sarı, tamam. Bence de sarıyı açalım. Bakayım içerisinde neler var.
Senin sevdiğin rengi sarı araba.
Bakayım. Aa, çok güzel bir araba var.
Evet.
Üzerinde hem de yarışçısı da var. Peki bir de sürpriz karta bakalım.
Tam sana göre Pepe.
Aa, sürpriz kartın içerisinde de bir tane yavru köpek var.
Ya köpek değil ki, alsan seni ısırır.
Bir yavru aslan oluyor. Bir bebek aslan oluyor. Çok güzelmiş gerçekten.
Çok tatlı ya.
Peki şimdi hangisine devam edelim?
Pembe.
Pembe. Tamam, pembeyi açalım o zaman.
En güzel şey vardır.
Aa, bir tane biberon çıktı.
Çok tatlı ya. Şuna bakın.
Evet, bir tane bebek ve de biberonu çıktı.
İçirelim mi?
Yeni doğan bebek şekeri bu. Üzerinde mıknatıs da var. Buzdolabının üzerine koyup süslüyoruz. Ve bir tane bebek çıktı.
Onun biberonsunu içirelim mi?
Hadi biberonunu içirelim. Sustu bebek. Kolları da oynuyor bebeğin. Ayakları da oynuyor. Ve kafası da 360 derece dönebiliyor.
Şimdi hangisini açsak acaba? Bence turuncuyu açalım.
Gene bebek kal.
Aa, turuncudan da bebek çıktı.
Onun arkadaşı var ya. Bu sefer bundaki bebek çıktı.
Evet, kundaklı bebek, kıyafetli değil. İçerisinden bir tane de sihirli kart çıktı. Bir göz kırpıyor, bir gülüyor. Bir göz kırpıyor, bir gülüyor. Sihirli kartımız da bu şekilde. Acaba şimdi hangisini açsak?
Açık pembeyi.
Açık pembeyi, yani şuradakini, Hello Kitty'liyi. Tamam, Hello Kitty'liyi açalım. Gel bakalım Hello Kitty.
Vay canına.
Vay canına, iki tane toka çıktı.
Niye bu elmalı?
İçerisinden iki tane elmalı parlak parlak toka çıktı.
O benim tokam gelsek.
Evet, elmalar kaç tane?
3 tane. 1, 2, 3.
Tam 3 tane üzerinde elma var. Bir tane de çok güzel bir bileklik çıktı.
Onun özelliğini göstersene.
Evet, bilekliğin de buralarında düğmeleri var. Bunları istediğimiz deliğe takabiliyoruz. Ve ayrıca lastikli. Ve ayrıca silikonlu. Bence şimdi de beyaz açalım.
Neyse.
Bakalım bundan ne çıkacak?
Açılmıyor.
Bundan da bir tane asfalt delme aracı çıktı. Bir tane yazı tahtası çıktı. Arkasında düğmesi var. Onu çeviriyoruz. Yazıyoruz. Arkasındaki düğmeyi çevirince yazı yok oluyor. Ve bir tane de bu kalemun çıktı. İstediği renge girebilen bu kalemun. Şimdi hangi rengi açsak?
Sarıyı.
Tamam, sarıyı açalım. Bakalım sarı yumurtanın içinden ne çıkacak? Pembe bir tane bebek çıktı. Başı 360 derece dönebiliyor. İstersek oturabiliyor. Ve kollarını da oynatabiliyor.
Bir de kurulu oynatıyoruz. İkisi oynuyor, ne ilginç.
Hayır, hayır. Bir tane de yine sihirli kart çıktı. Bu şekilde.
Şimdi
Şimdi yeşili açalım. Yeşilin içindeki zaten gözüküyor. Bakalım içinden.
çok tatlı
Evet, parti yapan şapkalı bir tane kedi çıktı.
çok tatlı.
Değil mi?
Evet. Yine partiye katılan bir tane köpek çıktı.
O da belki arkadaşıdır.
Evet, o da belki arkadaşıdır. Aa, burada bir tane civciv var. Bakalım civcivden ne çıkacak?
Kart çıktı gene.
Evet, yine bir tane sihirli kart çıktı. Aslan ve çocukları. Ve bir tane robot çıktı.
Ama gözü yok.
Evet, gözleri olmayan bir robot. 360 derece kolları ve gövdesi dönebiliyor.
Şimdi mordan başlayalım.
Bir tek mor kaldı. Hadi şimdi moru açalım.
Ondan belki bir çikolata çıkardı.
Evet, yeni çıkan Twiggy'li Kinder Joy sürpriz yumurta. Hadi açalım.
Hadi.
Açtım. Hangisindeydi çikolatası?
Bunu açalım ilk önce.
Bunda oyuncak var. Bunda çikolata var.
Çok güzel bir şey çıktı.
Bakalım sürpriz yumurtadan ne çıktı?
Kelebek.
İstersek yüzük olarak, istersek taç olarak kullanabileceğimiz bir tane takı çıktı. Hadi hemen yapalım.
İşte.
Evet, bu şekilde bir figürümüz çıktı. Çok güzel gerçekten. Teşekkür ederim bebe. Sayende çok güzel bir gün geçirdim. Bir şey değil abiş. Seni bir kere öpeyim. Teşekkür ederim, sağ ol. Arkadaşlar, yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın sakın. Hoşça kalın, bay bay. Bay bay.
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.